Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Mart'ta aldığım bazı kitaplar var. Mart'ı çok sonuna gelmeden onları paylaşmak istedim. Zaten aralarında böyle öncelikle okumak istediklerim de oluyor. Pek belli olma. O yüzden şöyle bir hani alışverişi paylaşayım ki okuduklarımda rahat rahat konuşalım dedim açıkçası. Bazıları çok yeni çıktı. Onlardan merak ettikleriniz varsa bana da böyle bir çıtlatırsanız yorumlarda sevinirim. Ona göre çünkü ben de birazcık böyle öne alabiliyorum. Eğer ki okumuş olduklarınız varsa onları zaten muhakkak paylaşın. Çok daha fazla sevinirim gelecek yorumlara. Haydi başlayalım. Çok teşekkürler izlediğiniz için şimdiden. 3 kitap diye girdim. 8 kitap aldım. Malumun ilamı. Yapacak bir şey yok. Monokol'dan çok yeni bir kitap çıktı. Taş Kavşak diye. Taş Kavşak'la ilgili arkasında bayağı iddialı bir cümle var. Yüzüklerin Efendisi'nden sonra Harry Potter'dan önce Taş Kavşak vardı diye. Çok fazla okuyanların yorumlarına rastlamadım ama çok fazla kişinin aldığını gördüm. Bilmiyorum genel olarak yorumlar nasıl. Ben merak ettim zaten, fantastik ve bu kadar ilgimi çeken bir kitap olunca hemen aldım, okuyacağım. Şu kitabı arkadaşlar ben bayağı bir aradım. Aslında yeni çıkmadı bu. Jaguar kitaptan Salamina Askerleri, Javier Cercas'ın. Böyle bir stok dışıydı. Sınırlı stoktu falan bir yerlerde. Ben de bu sınırlı stok işlerine hiç güvenemiyorum. Öyle diyor, gelmiyor sonra kitap falan. Boşu boşuna can sıkıyor. Beklemiştim. Geçenlerde kendi Instagram hesaplarına gördüm. Böyle benim gibi bekleyenler varsa size de haberdar etmiş olayım. Artık ulaşılabiliyor yani Salamina Askerlerine. Bilim kurgu klasiklerini İthaki'nin tamamlamaya çalışıyorum. En sonunda hepsini almış olacağım. Elbette ki bir kere tutup hepsini zaten şu anda elimde okumadıklarım var. Hala böyle bir set almıştım biliyorsunuz. Bu en son çıkan kitap ve bir iki çok güvendiğim arkadaşımdan bayağı güzel yorum duydum. Merak ediyorum. Bunu da aldım. O yüzden bakalım. Umarım güzeldir. Bayağı bugüne kadar okuduğum her şey bilim kurgu klasiklerinden çok iyi çıktı bu arada. Aman dilimi ısırayım yani. Primo Levi, Boğulanlar, Kurtulanlar. Ben bunlar da mı insanı okumuş ve çok etkilenmiştim. Primo Levi çok ilginç bir insan arkadaşlar. Bu işte Yahudi soykırımı zamanında kamplarda, toplama kamplarında kalan ve oradan sağ kurtulan çok az sayıdaki insandan biri ve çok enteresan bir tarzı var. Mutlaka bakmanızı, incelemenizi öneririm. Herkesin okuması gerektiği isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Şimdi ben geçen okuduklarım videosunda sonsuzluğun sonunu anlatıyordum Isaac Asimov'un ve sizden de zaman yolculuğuyla ilgili bazı başka kitap önerileri varsa benimle paylaşmanızı istemiştim. Teşekkürler, bir sürü öneri geldi. Onlar arasından benim elimde olmayan ve görünce incelemek istediğim bir kitap oldu. Zaman Tüneli. Bu aynı zamanda Jurassic Park ve 13. Savaşçı'nın da yazarıymış arkadaşlar, bu kitabın yazarı. Bayağı güzel yorumlar var ama ben çok beklenti yüksek tutmak istemiyorum. O zaman çünkü genelde şey oluyor ya, çok beklenti hayal kırıklığını da getiriyor, garantiliyor hatta yani. Bakalım, umarım iyi bir kitap okurum. Çok seviyorum güzel bilim kurgu kitaplarını.
Maya Kitap'tan yakın zamanda benim bayağı ilgimi çeken bir kitap çıktı arkadaşlar. Septimanya, bilim, tarih, felsefe gibi kavramlar harmanlanarak oluşturulmuş. Bayağı umutluyum bu kitaptan ben. Bakalım, ilginç bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha önce okumadığım bir yazar Jonathan Levy benim. Maya da çok ilginç kitaplar basıyor gerçekten ya. Ben böyle yine keyifle takip ediyorum Maya Yayın Evi'nde. Dipnot Yayınlarından Demet Lüküslü, Türkiye'nin 68'i Bir Kuşağın Sosyolojik Analizi. Bunu ben birazcık aldıktan sonra karıştırdım. Yakın dönemde yazılmış bir kitap ve son dönem Türkiye'deki olaylarla da bazı bağlantılar kurarak gençliği, hareketi, 68'i falan incelemiş. İyi bir kitaba benziyor gerçekten. Hani tabii bu üstünkörü karıştırmakla bir görüşe varamayız tabii ki. Ben hani ilk görüşümü söylüyorum. Bu kurgu dışı kitaplarda da hep böyle şey oluyor. Ben alıyorum, alıyorum, alıyorum. Sonra bir geliyor deli gibi arka arkaya kurgu dışı okumaya başlıyorum. Hep öyle oluyor. Bir zamanı geliyor bende. Bu aralar gene okumuyorum. Okuduğum zaman da arka arkaya okuyacağım muhtemelen. Maalesef o benim genel olarak okumamla ilgili bir sıkıntı var. Aynı türleri bazen kaptırıp üst üste gidiyorum. Dönemsel dönemsel geliyorlar. Son göstereceğim kitap Can Yayınları'ndan yine çok yeni çıkan George Orwell'ın Papazın Kızı romanı. Burma Günleri de var elimde. Hangisini önce okurum bilmiyorum. Belki bu daha yeni çıktığı için hani ben de merak ederim, insanlar da merak ediyor diye öne alabilirim. Öyle bir ilgi varsa. Kafamda bir şey yok açık konuşmak gerekirse. <clears throat> Aldığım kitaplar bunlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğene basmayı ve videolarımı düzenli izlemek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.